Arkadaşlar merhaba. Sizinle yılbaşı ağacımız için çok güzel birkaç tane model yapacağım. Şimdi zincir atalım. Şimdi 1, 2, 3, sıkmıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın daha küçük bir 5 tane daha atalım. 14. Sanki yine küçük. 17 tane attım arkadaşlar. Evet bak 17, 18'i attım. Şimdi bakın arka tarafından şuradan geçirdim. İkisini birleştirdim. Bakın arka tarafı oldu ya. Yine arka tarafından geçirme yapıyorum. Geçirip içinden geçiriyorum. Hani ilmek kaydırma dediğimiz yöntem vardı ya arkadaşlar. Onu yapıyorum. Bakın. Boşluktan geçirdim. İçine çektim. Bakın şuradan. Bakın hepsini yapmış olduk. Gördük. Şimdi şuradan bir zincir çekelim. Hemen şey getiriyorum. Arkadaşlar güneş makasımı almış. Şuradan bir kesip geleyim. Bakın. Şimdi şunu da birleştirmek için şunun içinden geçireceğim.
Bakın. Buradan da bağlayabilirsiniz. İsterseniz biraz uzun yapıp fiyonk yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Büyüklü küçüklü yapıp yılbaşı ağacımıza asacağız.